Herkese merhaba arkadaşlar, ben BERKSAN bilgisayarlarından. Ne saçma Sizlerle birlikte Can oynuyoruz Skyblock. Arkadaşlar bu oyunu oynamıyorum. Arkadaşlar bu ne la? Bu ne? Beyler bu bir dakika bekleyin, gelecek. Bu başkasıymış. Beyler üf, bu videoyu e, şey bu arada bir gün sonra çekiyorum. Daha demin yirmi üç saniyeye kadar izlediğiniz bölüm dündü. Şimdi dün dört Temmuz'du, şimdi beş Temmuz çekiyorum bu videoyu. Oğlum dün bir error verdi, Minecraft'a giremedim. Skyblock bir şey oldu, o yüzden tek blokla devam ediyoruz. Hmm, hayatta kal biliyoruz. Hemen yaşadığımız şeylerde. Woo! Lan lan lan, aha burada. Ya daha demin bir şey. Babası Kürt idiz madı. Bunu bu modun şey. Bu ara mod aç, modu açıklamaya koyacağım. Açıklamadan indirebilirsiniz modun ismini. Google Play veya App Play Store'dan veya App Store'dan ine, inebiliyor arkadaşlar. Bum, bum, bum. Suriye bum bum. Beyler benim bir meşhur lafım vardır. Suriye bum bum. Suriye bum bum. Oğlum nedense çok güzel ya. Suriye bum bum. Benim Suriyeliler bir dislike atacak da. Ben oyunun ismini söyleyemiyorum. Bilenler biliyor zaten de. Niye? Çünkü Minecraft ananı bacını söyledim. Mojang özür dilerim. Çünkü Mojang Minecraft'ta şey oyunun diğer taraflara yayılmasına izin vermiyor. O yüzden bilenler bilsin diye. Benim bildiğim kadarıyla. Eğer ismi e, söylenen şeyleri de diyelim bu oyunun ismini söylersem ben Minecraft Minecraft bana ne yayınlanmasın Minecraft Minecraft. Ben ne kadar canlıyım lan.
Ben bir vatan hainiyim biliyor musunuz? Diyeceksiniz vay ya. Bum bum. Hmm. Bum. Bum. Kılıç mı yapabiliyorum sadece? Bana kazma yaptırın ya. Öf, bu kemik şeyini de yapamayacağım. Şimdi ben bu ikili sesini hiç sevmiyorum. Bu killeri ben ne yapayım? Kil tozu mu yapayım? Bu arada harbiden daha yeni aklıma geldi de. Ben zoomlamasına uzatacağım. Adayı. Daha daha hayvan vermedi. Ben ne yapacaktım ya? İnşallah olur. Lazali'nin bir tane yöntemi var. Ah be! Neyse bizim sandığı kullanmayacağız daha ilk önce. Bir tane çit. Bu kil bloğunu da alalım. Bunu da alalım. Ya üf üf. Huu, gidiyordum. Bu çit buraya koyuyor. Hı, böyle yapalım. Bir dakika ya. Sandıkta bir şey var mı? Oh. Sandık giderse gitsin bir şey olmaz. Gitti mesela. Ben bundan bahsediyorum. Buraya bunun etrafını böyle kapatıyorsunuz. Doğan canların hepsi oraya geliyor. Bilenler bilir. Anlayanlar anladı. Hı.
Neyse. Şakanın sırası değil. Hı. Şuna şunu bir tane kill bloğu. Adamı büyütüyorum. Bunu da şöyle de büyüteyim ya. Ya evet, benim bu oyunda bir şey var ha. Böyle gideceğim. Oğlum ilk defa iyi geliştim lan. Uf, tam yetti. Şimdi eğer siz diyorsa buraya çıkın hadi. Kill bloğu geldiğimde blokların hepsini almam lazım. İşe yaramadı. Başka bir taktik deneyelim. Şöyle yapalım, ne bileyim. Bunları böyle yapmak yerine. Domuz sen birazdan öleceksin. Harbi domuzcuk. Allah'ın rahmetine kavuşacaksın. <gasps> Özür dilerim. Senin etini yemeyeceğim. Haram iş. Ne yanlış yaptım ya.
Ya dokuz dakika harcadım bunu yapmak için ben. Ya domuzum da güzeldi, tatlıydı. Arkada biri emcikliyor lan, oyunda öyle bir efekt mi var? Oha! Şap şap diye sesler geliyor. Bana ne oğlum arkadaşım, kardeşim diyor da sarı dolar yersin. Bana ne sarı dolardan ya? Öf, en fazla hesap banlanır, video atamam, bana ne? Benim için sıkıntı değil. Oo, yapma sakın. Öyle daha çok kan yeriz oğlum. Ne? <gasps> Daha zelliyle. Mort istemek nefis şey. Çok güzel oldu. Üf, bebek. Oh my god. Buraya koyacağız bunu. Böyle koyacağız. Bunlar çitlerin üzerinden atlamıyor. Atlayamıyor da. O değil de mob falan doğarsa biz ne yapacağız? İki tane kill. Uh, iki tane daha kill yapmamız lazım. Kill. Bum bum. Suriye bum bum. Esat bum bum. Humus bum bum. Laskiye bum bum. Suriye izleyicilere bum bum. Tüm dünyaya bum. Şaka yaptım. Tüm dünyaya değil. Türkiye hariç tüm dünyaya bum bum. Azerbaycan hariç tüm dünyaya. Türkiye ile Azerbaycan hariç. Bir de Filistin hariç bütün dünyaya bum bum. Arabik bum bum. Paris bum bum. Eyfel Kulesi'ne otursunlar. Tamam. on beş dakikada videoyu durduracağım. Bunun P T ikisi gelecek. kırk iki. Woohoo! Ah be. Oha. Sınırsız yemek kaynağı. Koyun çıkarsa koyunumu mavi bulacağım. Boyayacağım maviye. Ey, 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 ey. Mavi boya. Açık mavi. Şimdi oha, mum yapabiliyormuşuz.
Sandığımız. O çilek var mı? Yok. Dur. Ben sandık yapacaktım da. Oğlum bir anda sessizlik ses. Aa! Sessizlik oldu. Tamam. Aman aman. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Ben bunu akıl etmedim. Ben çünkü bir beyinsizim. Harbi lan. Berkan diyor da şimdi zombi mombi creeper doğarsa. Bizde çare biter mi? Bitmez. Ne yapacağız? Kapı. Hı? Ne oldu? Dur şimdi şuradan bir tane kapı yapalım. La oğlum iyice kör olmuşum anasını satayım. Nasıl ya? Oğlum yedi yirmi dört P U B G oynamaktan kör oldum. Her ihtimale karşı. Sen de orada dışarı öyle bakma. Masuma bakma, sen hiç masum değilsin. Sen. E bu kapıyı Berkan açık tutarsan bu pezevenk nasıl şey burada kalacak? Creeper gelirse bu patlar. Creeper bu patlarsın. Ama inşallah mod olmaz. on bölüm var. Biz daha birinciyi bitiremedik. Ne kadar şanslı. Veya on beş dakika olmuş. Bunun part ikisi gelecek. Veya part ikisi gelir. Neyse arkadaşlar kanala, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.